Hepinize merhaba dostum. Aa, burası neresi lan? Lan ne oldu buraya? Ben az önce arkadaşlar, dostlarım az önce ben Survival oynuyordum. Ne? Nasıl buraya geldim? Lan burası Codeman evreni değil mi? Aa, Bobby de gelmiş buraya aynı şekilde. Lan Bobby, bir anda buraya ışınlandım. Haberin var mı senin? Bununla ilgili bir şey biliyor musun? Bir şeylerden şüpheleniyorum şu anda. Bir de tam olarak bu bölgede spawn olduk. Ben birazcık şüphelenmeye başladım ya. Bizim acaba Codeman falan mı çağırdı yanına? Gerçi Codeman yok oğlum, nasıl çağıracak Allah Allah. Neyse. Etrafı araştıralım. Lan! Lan bu kim? Lan bu Codeman. Hayır hayır. Hayır Bobby gitme, Bobby gitme. Bobby gitme, öldürecek Bobby. Bobby sakın gitme Bobby. Bobby kesinlikle gitmemen lazım. Ne diyor? Come on yazdı lan. Buraya gel yazdı. İyi ki tamam bir gidelim. Bobby dur, çok yaklaşma Bobby. Tuzak olabilir Bobby. Dur dur dur, çok yaklaşma. Ne yapacağız? Lan Bobby vurma vurma, dur Bobby. Bobby dur, saldırma saldırma. Geri gel geri gel. Dövüş benimle yazıyor. Kim kim? Benle sen mi? Hadi gel gel lan o zaman. Gel seni bir döverim gel. 3 2 2 1. Hah. Vur lan vur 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 vur. Lan Codeman korkağı ne yapıyor? Aa, ne oldu bana? Tam bayılmışız. Ben kalktım. Bobby. Bobby iyi misin Bobby? Lan Bobby kalksana. Bobby. Bobby iyi misin? Kıpırdamıyorsun lan. Kıpırdamıyor lan bu. Ya at şu kumları ya. Bobby iyi misin Bobby? Ne diyor? Kendimi çok kötü hissediyorum. Bobby şu an yapılmaz böyle bir şey ya. Bobby kalk, ayağa kalk. Gideceğiz buralardan Bobby. Bobby bak şu kumlar da bana gelip duruyor ya. Bobby bak burada kaldık. Buradan kurtulmamız lazım Bobby, hadi. Ayağa kalk, gidelim buradan. Hadi. Kalk ayağa hadi. Hadi dur. Benim canım acıktı, karnım acıkmış. Kır şu kumu. Ya at şu kumu Allah aşkına, bana gelip duruyor şuraya ya. Neyse arkadaşlar kucağıma alayım bari Bobby'yi. Götüreyim buralardan. Hadi. Hadi alabilirim. Alabilirim. Aynen aldım. Gel bakalım Bobby'cik. Lan oğlum Bobby'ye ne oldu lan? Bug'a girdi. Az önce kanlıydı. Sonra bir anda Alex'e döndü. Sonra tekrardan böyle hale geldi. Neyse ben Bobby'yi götüreyim arkadaşlar. Oyun çok kastı lan. Az önce böyle kasmıyordu oyun. Neyse Bobby'yi götüreyim arkadaşlar.
Bobby gel bakalım. Bekle, yemek yiyeyim 2 dakika. Aynen. Hadi gel Bobby, gidelim. Bobby. Bobby gel. Heh. Aynen. Bu arada envantere bakalım ama böyle yenilenme iksiri falan gelmiş oğlum. İyileşme iksiri falan var. Belki Bobby'de deneriz bunları da. Woodpecker falan gelmiş. Lan süt, lan süt var burada. Bu süt bize yarayabilir ha. Bobby'de efekt varsa efekti gidertebiliriz. Bekle o zaman şuraya bir yere bırakayım Bobby'yi, dur. Şöyle F5'e geç. Aynen bırak bırak. Aynen öyle. Şimdi kendi halime geri döneyim. Yani döndüm. Okey. Şimdi Bobby bekle. Sana süt vereceğim. Süt. Al şu sütü iç, tamam mı? Belki iyileşirsin. Çok kötüyüm yazdı. Bobby bekle, seni iyileştirebiliriz. Süt var bende. Süt iyileştirir mi? Bir kafa salla ona göre ayarlı. İçecek misin bak? Kafa salla ona göre. İçecek mi? Deneyeceğiz mi? Aferin. Hadi bakalım abi, böyle adam ol. İç bakalım o sütü şimdi bir deneyelim. Efektlerin gidebilecek mi? Efekt varsa. Olmadı sana şöyle 2 tane altın elma vereyim de canın azsa canını yükselt. İkisini de içtin mi? İkisini de yedin mi? Ha? Ye ye, aferin aferin ye. Ye ye, yaparsın sen. Hadi. Bobby şimdi iyi misin? Yani enerjin yerine geldi mi Bobby? İyileştim yazdım. Tamam aferin, kalk o zaman hadi. Artık buradan gidelim Bobby, hadi kalk. Kalk ayağa kalk hadi. Oğlum ayağa kalksana oğlum, gideceğiz ya. Ne yazmış? Ayaklarım acıyor. Ya, of Bobby ya. Neyse arkadaşlar, bu arada Bobby artık Türkçe konuşabiliyor. Türkçe şeyi ekledik ona. Klavyesinde artık Türkçe özelliği var. Klavye yani onda İngilizce gözüküyor ama bana Türkçe geliyor. Şu an vuruyorum Bobby'ye de. Heh. Aferin Bobby, şükür ya. Bak gene kanlı haline geri dönmüş. Bak bak. Kalktım. Görüyoruz Bobby zaten. Kalktığını görüyoruz. Ne yapıyorsun Bobby? Bobby ne yapıyorsun? Gidelim hadi. Buradan gitmenin yolu var mı? Codman öldü mü yazdı. Vallahi Bobby'cim Codman öldü mü? Öldü mü bilmiyorum ama az önce zaten az önce şurada büyük bir patlama oldu. Bakın göstereyim hatta size de. Bence ölmüştür ama bak şurada büyük bir patlama olmuştu. Bence ölmüştür. Ama efsane yani. Belki ölmemiş de olabilir ama inşallah ölmüştür Codman. Şu an uğraşamayız. Ne yazdı Bobby? Tamam, nereden gidiyoruz peki? Allah'ım ya Rabbim. Ben bilmiyorum Bobby. Beraber çıkacağız buradan. Neyse, bende Kevin 1545 kılıcı vardı başladığım anda.
Neyse, bu bize yardımcı olabilir mi? Onu nereden buldun sen yazdı. Vallahi Bobby bendeydi. Vallahi hiçbir fikrim yok. Bende vardı. Girer girmez hemen bana elime gelmiş. Envanterime gelmiş. Buradan çıkabilir miyiz Kevin 1545 sayesinde portal yaparak falan? Çünkü Kevin'in böyle özellikleri vardı kılıcında. Yapabilir misin Bobby? Yapabilirim ya. Oo, bayağı iyi o zaman. Al bakayım kılıcı. Al kılıcı. Hadi yap portalı. Gitmek istiyorum buradan ya. Hadi. Hadi Bobby, buradan gidelim artık. Çok durmak istemiyorum. Yani Codman artık telefon numaramızı falan bildiği için arkadaşlar ben burada çok kalmak istemiyorum. Bobby de kalmak istemiyor. Biraz güçlenmemiz lazım buraya tekrar gelmemiz için. Bizim bu evrenden gitmemiz lazım arkadaşlar yakalanmadan. Bobby ne yapacağım? Aa, komut bloğu aldı. Tamam, komut bloğu varsa Bobby yapar arkadaşlar bu işi. Aha, bir şeyler çekiyor arkadaşlar. Komut yazdı az önce. Biraz uzun sürdü. O yüzden kapattık biz videoda. Bam, ne yapıyor bu? Aha, bir şeyler yapıyor şu an. Vallahi bir şeyler oldu. Oyun dondu az önce. Aha, şalteri çekti tekrardan. Ya bu ne ya? Reklam çıktı duruyor. Neyse. Hadi Bobby gidelim buradan. Bobby ne yapıyorsun Bobby? Oyunun mu dondu Bobby? Portal yapacağım yazdı. Tamam Bobby, zaten portal yaparak çıkabiliriz buradan. Aa, Bedrock portalı yapıyor Kevin gibi. Tamam Bobby yap. Yeter ki kurtulalım buradan. Yani kurtulmak istiyorum artık buradan ya. Şu reklam da çıkıp durmasın artık, yeter ya. Heh. Aferin Bobby. Şimdi aç portalı. Oğlum bu reklam niye çıkıp duruyor ya? Neyse. Hadi Bobby, açmışsın portalı. Bayağı iyi lan. Nasıl yaptın oğlum bunu? Aa, hadi gidelim yazdı. Emin misin? Nereye gidiyor bu portal? Neyse ilk ben gidiyorum, sonra peşimden gel. Hadi bay bay.